Hemen saat ve tarihimizi bir kontrol edelim. Şu an burada saat ve tarihimiz geldi. Saat farklılıkları var. Onları da hallederiz. Şimdi body'de şu kısım çok gözüme çarpmaya başladı. Bunu hemen temasın images klasörünü Explorer yapalım. Layout'a gelelim. Body B G yapmıştık. Body B G'yi Fireworks'ta açalım. Hemen yaklaşalım. En üste bakalım. Şurada bir gri alan var. Tekrar bakalım. Bayağı büyük, bayağı uzun bir gri alan var. Bunu hemen şöyle gri alanı Marquee Tool'la silelim. Daha sonra boşluğa tıklayıp Fit Canvas diyelim. Tekrar kaydedelim. Şimdi F beş dersek, evet, Body B G'miz şu an tam olarak oturdu bence. Şimdi hemen buradaki saatimizi, tarihimizi ve logomuzun C S S'lerini yaparak devam edelim. Burada toolbar'ımız var. Toolbar, e, eğer zaten herhangi bir üye giriş yapmışsa, üye girişi varsa WordPress'in kendi toolbar'ı çıkacak. Eğer yoksa da bizim kendi toolbar'ımız, üye girişi yoksa kendi toolbar'ımız çıkacak. İlk önce bu toolbar divini oluşturalım. Toolbar divinin C S S'ini yapalım. Şu an toolbar divine gelelim. Toolbar div sonu toolbar diyor. Buraya hemen compound toolbar. Nereye? This document olsun. Daha sonra bunların hepsini bir yerde toplayacağız. Öncelikle şu toolbar divinin background'unu alalım. Bakalım öncelikle ona. Tekrar revert yapalım.
Evet, şu anda revert yaptı. Hemen gelelim toolbar'a bir bakalım. Burada geçişli bir renk var gibi. Hemen bunu slice tool'la şöyle çerçevelerini de alalım. Bize beş piksellik bir genişlik yetecektir. Hemen bunu seçelim. Seçtikten sonra P N G otuz iki maddesi olmasın. Ve export select slices diyelim. Buraya header'a gelelim. Toolbar B G diyelim. Hemen line'ımız vardı. Line'ımızı da alalım. Line'ımızı da aynı şekilde slice tool'la yakınlaşalım biraz. Slice tool'umuz seçili. Şuradan bu kadar bir bize beş piksellik bir genişlik yeter. Hemen bunu da aynı şekilde P N G otuz iki yapalım. Export selected slices line alt tire B G. Hemen gelelim şimdi Dreamweaver'a. Toolbar'ın width'i yüzde yüz olacak. yüzde yüz. Background'u browse diyelim. Header'ın içinde toolbar B G. Bu sadece X ekseninde tekrar edecek. Bunun içindeki yazılar da beyaz olacak. Save all diyelim. F beş diyelim. Yine resmimizi bulmadı. Resmimizi bulması için yine buradaki template yolunu kullanabiliriz. Kopyalayalım. Slash'ımızı koyalım. F beş diyelim.
Evet, şu an aldı. Şu an arka plan var. Fakat bizim bu toolbar'ımızın yeri, toolbar divini keselim burada. X diyelim. Wrapper'ın üstüne taşıyalım. Wrapper divinin üstüne taşıyalım. F beş diyelim. Şu an bakarsak yüzde yüzlük bir alan kapladı. Burada style'da biz tekrar buraya style'a reset C S S oluşturalım. Body diyelim. Virgül. Div diyelim. Virgül. H bir diyelim. Virgül. H iki diyelim. Virgül. H üç diyelim. Şimdilik bu kadar yeter. Hemen bunların margin ve padding'ini bir sıfırlayalım. Margin sıfır. Margin sıfır. Padding sıfır diyelim. Bu body'nin etrafındaki boşlukları almak için, toolbar'ın etrafındaki boşlukları almak için. Şu an boşlukları almadı. Tekrar bakalım. Evet, şu an boşlukları aldı. Kenarında herhangi bir boşluk kalmadı. Biz şimdi tekrar bakalım header'ımıza. Header'ımızda bu blog info vardı. Bunu kontrol T ile div I D blog title enter diyelim. Blog title seçiliyken hemen bir kural daha oluşturalım. Comp, e, compound diyelim. Blog title div'i. Buna bir C S S oluşturalım. Box e, float left diyelim. Float left diyelim. Daha sonra yazı rengini zaten toolbar'da vermiştik. Float left yeterli. Daha sonra bu register div'i vardı. Register div'ini seçelim. Compound diyelim. Register div'ini box float right diyelim.
Save all diyelim. F beş diyelim. Şu an float yaptı. Bir sonraki derste devam.